Selamünaleyküm.
Allah nazardan korusun.
Başlayalım mı? Ben fazla kalmam.
Evet, öyle hemen yapalım.
Hepinizi hasta etmeyin. Şunun güzelliğine bakın. Bir sıkıntı problemleri var mı?
أستاذ محمود ابن عنده أي مشكلة شيء؟
لا
İştah falan iyi herhalde.
كيف اشتهاء على الطعام؟
الحمد لله.
شهيته على الطعام؟
Güzel.
İyi hocam.
Annen kendisi.
ثلاث سنين.
Üç yaşında bir kızı varmış hocam, çocuk alanı.
Kendi annen yaşı kaçtı?
آه، أنت كم عمرك أختي؟
ثلاثة وعشرين.
Belki evlidir, şeydir, iyi güzel.
يعني سامي شيء تسألون الطبيب حابين تستفسروا أي شيء.
يعني كل الشكر له.
Aynen öyle. Tamam, alalım. Şey, şey Filistinli misin?
Filistinli.
Hocam e, buraya gelmeden önce savaş vardı. Sonra geçtiğimiz hafta ateşkes ilan edildi.
Tabii ki.
Önce
كل من ساهم بهذا العمل.
Teşekkürlerine sunuyorlar şu an size.
Bakalım inşallah onlar da böyle sağ sağlıklı hep beraber ömür boyu güzel bir hayat sürerler.
İşte İnşallah.
Umudumuz o.
İnşallah Mahmud يستعيد عافيته طول الحياة إن شاء
Dileğimiz o.
إن شاء الله إن شاء الله.
الله.
كل الاحترام، يعني كل واحد ساعدنا احنا بنشكره، والفضل بيعود للدكتور
Hı. Size hocam minnetle,
دكتور إبراهيم.
إبراهيم،
minnetle saygıyla hocam e, teşekkür ediyoruz.
وإن شاء الله راح نشكره قدام الشعب الفلسطيني كله قديش هو
Geçmiş olsun abi.
Tüm Filistin halkına sizin yaptığınız iyilik, yaptığınız e, çabaları anlatacağız.
كريم، وهو وزوجته يعني كانوا كرماء معنا وما قصروش معنا، وكل كوادر والأطباء بالمستشفى الحمد لله يعني ما قصروا.
Sağ olsunlar.
Tüm görevinizi hocam cömertçe, siz e, gerek siz gerek ekibiniz hiç e, taksir etmediler, hiçbir kusurları yoktu.
Ama biz de inşallah her zaman Filistin'den gelen e, hastalarımızın yanında olacağız inşallah her zaman.
Hı. نحن دائما بنكون دائما جانب الشعب الفلسطيني اللي بيجونا من فلسطين إن شاء الله.
الحمد لله إن شاء الله يعني ما قصروش، وإن شاء الله إنه تقدمهم أحسن وأحسن يعني الحمد لله.
إن شاء الله. إن شاء الله.
وراح نذكرهم بالخير دائما كل اللي ساعدنا.
İnşallah. Hocam size e, her zaman iyilikle, iyilikle e, söyleyeceğiz. Adı mı, babanın adı mı?
Annenin adı, babanın adı, bir de yaşları.
Babanın adı.
S P C.
Hı hı.
Evet.
Şey, anne babanın yaş bellileri var mı?
Var var. Ee, ben yazamayacağım bunu.
Hı hı.
أخي رزق كم عمرك أنت؟
سبعة وعشرين.
Oğlum.
Ee, Mahmut bebeğimiz bize yaklaşık bir ay önce Filistin'den daha önceki nakil yaptığımız yine hastaların vasıtasıyla, tavsiyeyle başvurdu. Doğuştan genetik hastalığa sahip metilmalonik asidemi dediğimiz bir enzim defekti. Böyle olan bebeklerimizde normal beslenme maalesef olmuyor. Normal beslendiklerinde, yani normal gıdaları tüketemiyorlar. Çok hızlı bir şekilde amonyak düzeyleri yükseliyor. Yani çok ciddi nörolojik problemler oluyor. Ee, ve bebeğimizdeki olduğu gibi e, yine çok ciddi kas güçsüzlüğü ve gelişme geriliği meydana geliyor. Ee, bizim Mahmut bebek de o şekilde bize geldiğinde e, dokuz aylıktı. dokuz aylık ve sadece dokuz, dört kilo ağırlığında, yani çok ciddi bir gelişme geriliği, e, kas güçsüzlüğü ve nörolojik bozukluklar artık başlamıştı. Ee, oradan tabii e, doktorlarıyla görüştük. Bir an önce nakil olması gerektiğini bize iletmişlerdi zaten. Ve buraya davet ettik. E, geldiler. E, nakil hazırlıklarını yaptık. Anne donör adayıydı. E, ve e, tetkiklerini yaptık. Ve uygun çıktı anne. E, ve yaklaşık e, yirmi gün önce anneden karaciğer naklini gerçekleştirdik. E, ameliyat gayet e, güzel ve başarılı oldu. E, anneyi taburcu ettik zaten. E, ve şu an Mahmut bebeğimizin de sağlık durumu gayet iyi. Normal gıdalara başladık ve yavaş yavaş kilo almaya başladı. Geldiğinde dört kiloyken şu an dört kilo altı yüz grama çıktı. Bu güzel bir şey. Ee, normal hareketler düzelmeye başladı. Yani nöro, çok ciddi nörolojik e, bozuklukları vardı ve artık bakışı, kol, bacak hareketleri, bunlar hemen hemen hepsi düzelmeye başladı. Ve çok güzel bir şey bu. Bundan sonra normal gıdalarla e, inşallah normal hayatına devam edecek. Muhtemelen bir iki gün içerisinde taburcu etmeyi düşünüyoruz. O aşamaya geldi. Evet, yani şöyle, e, bu mükemmel bir duygu. E, sonuçta çocuklarımızın normal bir e, çocuk haline gelmesi değil. Yani tabir belki çok hoş olmayabilir ama çünkü e, bunun yarın öbür gün biraz büyüyecek ve etrafındaki çocukların hepsi normal e, yiyecekler yiyecekler, çikolata yiyecekler, başka şeyler ve bu çocuğun da öyle istekler olacak ve bu bir şekilde yiyemeyecek. Bunlar çok ciddi problemler çocuklar için, engelleyemezsiniz. Ee, ve tabii normal hale gelmesi güzel bir şey. Ee, tabii bu hastamız bir de bize Filistin'den geldi. Ee, tabii bu da şu an güncel durumdan dolayı ayrı bir e, Duygusal bir tablo diyeyim. Umarım tüm bu Mahmut bebeğimizin nezdinde tüm Filistinli bebek ve çocuklarımızın sağ sağlıklı anne ve babalarıyla beraber yaşamalarını canı gönülden istiyoruz. Şimdi taburcu ettikten sonra zaten bir süre burada tutacağız Antalya'da. Onun e, genel durumunun tamamen e, normale gelip her şeyin düzene girdikten sonra ondan sonra memleketlerine gitmeyi düşünüyorlar ya da o zaman göndereceğiz ve e, orada da yine takiplerimize devam edeceğiz. Yani ameliyat yapıp da bırakmıyoruz. E, Mahmut bebeğimiz bundan sonra e, ömür boyu bizim kontrolümüzde olacak.
من جنين، إحنا من فلسطين، مدينة جنين، وإحنا جينا لهون يعني بعناء طويل يعني، وحالة يعني صعبة عندنا كانت، والحالة الطفل يعني إحنا جينا عشان نداويه يعني.
Ee, yani diyor ki biz e, Filistinli aileyiz. E, Batı Şeria'dan, Batı Şeria'dan geldik. Biliyorsunuz Batı Şeria şu an e, işgalin altında. E, buraya gelene kadar çok zor bir yoldu. Çok zor bir yolculuktu. E, en sonunda geldik buraya. Mahmud e, oğlumuz için e, ameliyat e, olmak üzere e, gelmiştik burada. Şimdi ameliyatla gerçekleştik. Başarılı bir şekilde. E, hem Türkiye hem Türk halkına hem de buradaki e, hastane tıbbi ekibi, Doktor e, Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Son sonsuzca yani. E, her zaman Filistin halkını yanında durma, durmanızı, durmanız için çok teşekkür ederiz. E, memnun, memnun e, kaldık sizden.
إيه، تشخيص المرض صار عنده من أول يومين، يعني أمه ولدته فيه.
Yani Mahmud oğlumuz doğdu, e, doğduktan iki gün sonra hemen karaciğer yetmezliği hastalığı teşhis konulmuştur. E, o doğumsal karaciğer yetmezliği için e, hemen e, harekete geçtik. Çünkü karaciğer nakli e, ihtiyacı olması gerekiyor böyle bir durumlarda. Hemen e, buraya bir şekilde irtibata geçtik. Buradaki hastaneyle, e, tıbbi ekibiyle görüştük. Mahmud'un raporlarını göndermiştik. E, bize çok çok yardımcı oldular. E, hem buraya gelmeye hem de e, bütün kolaylıkları sağladılar bizi buraya gelmek için. Bunun için çok çok teşekkür ederiz hem hastaneye hem de e, Türkiye buraya bize e, izin verdiği için gelmeyi.
يعني إحساسنا قبل العملية شيء وبعد العملية شيء. ليش؟ لأنه العملية متعارف عنها أنها عملية صعبة يعني مش سهلة.
Yani Mahmud diyor ki hem e, bu zor bir ameliyatlardan bir tanesi. Hem de çok e, korkuyorduk. Hem de böyle bir şey şahit olmadık daha önce. E, ama buradaki doktorlar bize e, bize iyi olacağını söylediler. Hem de bizi yani nasıl derler onu e, bizim gerginliğimizi <laughs> azalttılar yani.
E, hem de çok rahatladık. Ameliyattan sonra da bize başarılı olduğunu söyleyince çok rahatladık yani. Çok mutluyuz.
وأموره مليحة وراح يكبر يعني، و... وإن شاء الله عافيته تظل مليحة زي ما الأطباء بشرونا.
Yani hayalimiz Mahmud her zaman iyi olması, e, sağlıklı e, yaşasın. Doktorlar bize söylediği gibi. Yani hocalarımıza e, sonsuza, de, sonsuza kadar yani e, saygımızı e, sunuyoruz. Çok iyi davrandılar bize. E, hem tecrübe, tecrübe, tecrübelerini takdir, takdir ediyoruz. Hem de e, onların e, görevlerine başında olduklarını, ne kadar önemli olduğunu e, teşekkür ederiz. Yani ne kadar bizi rahatlattılar, ne kadar bir de bize söylediler iyi olacağını. O bize çok e, umut verdi. Bize çok rahatlattı. E, her zaman e, so- soruyu açıklar. Hani ne istediklerini, ne istediğimizi sorularımıza cevap ediyorlar anında. Bir şey olduğunda hemen geliyorlar ziyarete. E, hiçbir e, kusurları yok, hiçbir taksiri yok. E, çok teşekkür ederiz.
بنتشكرهم الدكتور وزوجته والأطباء والممرضين كلهم كانوا يعني بحالة جيدة معنا وما قصروش معنا، والحمد لله رب العالمين.
Hı hı. Biz de size çok teşekkür ederiz o röportaj için.
كله يعني.
Hem hastaneye, hem doktor bey, hem doktor ekibi, hem de buradaki hemşerilere, hem de Antalya halkına ve her, her, herkese teşekkür ederiz. Yani bizi yan, yanımızda durduğu için herkes teşekkür ederiz.